Sorusunu gündeme getirdi. Bu konuyla ilgili son karar genel kuruldaki görüşmelerde verilecek.
Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emekli aylıklarına zam oranı da belli oldu. Memur maaş katsayısına endeksli olan altmış beş yaş engelli aylığı ve evde bakım parası alanlar için de bir artış olacak. İşte ayrıntılar.
Memur ve emekli aylıklarının enflasyon farkıyla yüzde beş nokta yetmiş beşlik zamlı maaşları netleşti. Ama sadece onlar değil, altmış beş yaş, engelli aylığı ve evde bakım parası alanlar için de artış olacak. Rakamlar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamasıyla netleşecek ama yaklaşık rakamları hesaplamak mümkün. Örneğin altmış beş yaş aylığı memur maaş katsayısına endeksli. Memur maaş katsayısı da Temmuz ayında ilk altı aylık enflasyon oranında güncellenecek. Buna göre memur maaş katsayısındaki artışla birlikte altmış beş yaş aylığının altı yüz yetmiş iki liradan yaklaşık yedi yüz on bir liraya yükselmesi bekleniyor. Bir de engelli aylığı alanlar var. Bunun için sağlık kurulu raporuyla en az yüzde kırk engelli olduğunun tespit edilmesi gerekiyor. Aylığın ne kadar olduysa o engellilik oranına göre değişiyor. Çalışmayan ve S G K'dan gelir veya aylık almayan engelliler bu parayı alabiliyor. iki bin yirmi yıl için belirtilen diğer şartları sağlayan ve yüzde kırk ila yüzde altmış dokuz engellilik oranı bulunan engellilere verilen aylık beş yüz otuz yedi lira. yüzde yetmiş ve üstü engellilik oranı bulunan ve başkasının bakımına muhtaç engellilerse aylık sekiz yüz beş lira alıyor. Bu rakamlarda memur maaş katsayısına endeksli olduğu için Temmuz ayında artış gerçekleşecek. Ve evde bakım parası alanlar iki bin yirmi yılının ilk altı ayında bin dört yüz altmış lira olan evde bakım parası da memur maaş katsayısının artmasıyla artacak.